Selamlar, ben obez eleştirmeniniz Juadis. Aslında bu konuyla ilgili daha öncesinde konuşmuştum ama bugün konuşacağımız konu olaylar hakkında olmayacak. Jahrein'in 14 gündür haksız ve hukuksuz bir şekilde içeride olması hakkında olacak. Çünkü ciddi anlamda bu durum çok fazla canımı sıkmaya başladı. Öncelikle kendisini seversiniz, sevmezsiniz bu tartışılır ama bugün rica ediyorum odaklanmanız gereken tek şey Jahrein'e olan sevginiz değil, adalet olsun. Ve bu tarz gündem videolarının devamı için de kanala abone olursanız çok sevinirim. Dostlarım, belki de birçoğunuzun bildiği üzere jahrein bundan 14 gün öncesinde gözaltına alındı ve tutuklanarak cezaevine gönderildi. Hala daha içeride. Peki sebep ne? Yani bu adam ne yaptı da 14 gündür içeride diye soracak olursanız da müstehcen içerik iddiasından dolayı. Peki bu iddiaların arkasında yatan olay ne biliyor musunuz? Bir video 2 yıl öncesine, diğer videoda gördüğümüz üzere 3 yıl öncesine ait yapılan canlı yayınlardan alınan kısa kesitler. Öncesi ve sonrası olan ama sadece kısa kesite odaklanılan kliplerden bahsediyorum. Yani olayın tamamını göremediğimiz sadece birkaç saniyelik bölümler yüzünden adamı hala daha içeride tutuyorlar. Şimdi şunu sormak istiyorum. Müstehcen içerik dediğimiz şey tam olarak nedir? Çocuklara yönelik zararlı, cinsel dürtülerini uyandıran içeriklerdir, değil mi? Ama o kliplerde böyle bir şey var mıydı? Birbirimizi kandırmaya hiç gerek yok. Yoktu. Aynı örneği bir önceki videomda da verdim. Tekrardan veriyorum çünkü verdiğim örnek çok hoşuma gitti. Eğer küfürden, hakaretten dolayı müstehcen bir şey sayılacaksa son dönem şarkıların şarkıcılarını söylememe gerek yoktur diye düşünüyorum ki jahrein yayında ciddi bile değil. Kliplerin tamamını izlerseniz zaten ciddi olup olmadığını kolay bir şekilde anlarsınız. Bakın ben de kendisini sevmem ama yaşadığı bu durum ciddi anlamda beni fazlasıyla rahatsız etti. Çünkü hukuksuz bir şekilde şu anda bir adam 14 gündür içeride boş boş duruyor. Dediğim gibi bu klipler yıllardır ortada olan klipler. İnternet üzerinde her birinizin kolay bir şekilde ulaşabileceği ve yıllardır ortada olan videolar. Yıllar sonra bir anda ortaya çıkıp Jahrein'i içeri tıktırmak, yani ne için yapıldığı zaten az çok belli. Bu konuyla ilgili zaten Burhi, yani Jahrein'in avukatı da diyor ki bu süreç tamamen hukuka aykırı. Peki haklı mı? Başında da söylediğim gibi sonuna kadar haklı. Oğlum jahrein zaten emniyete de kendisi giden birisi. Yani kaçak falan da değildi. Şu an içeride tutulmasının açık söyleyeyim mantıklı hiçbir sebebi yok. Araştırdığım kadarıyla Jahrein'i içeride tutabilecekleri bir neden de yok ama ısrarla adamı serbest bırakmıyorlar. Ve gördüğüm kadarıyla bu hukuksuzluğa karşı ses çıkaran kişilerin sayısı da bir elin beş parmağını geçmiyor. Şimdi bu sadece Jahrein'e yapılan bir şey de değil. Geçenlerde mesela hatırlarsanız Dilruba adındaki bir kadın sokak röportajındaki yaptığı bir açıklamadan dolayı haksız yere tutuklanmıştı. Sırf politik olarak sert ifadeler kullandığı için halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçlamasıyla hapse atılmıştı. Kadının söylediklerine katılırsınız, katılmazsınız ama dediğim gibi mesele burada kadının söylediği veya erkeğin yaptığı değil, adaletin tam olarak kendisi. Ya yıllardır ortada gezen, sabıka kaydı olan insanlar dışarıda elini kolunu serbest bir şekilde sallayıp dolaşabiliyorken, ki hatırlarsınız 2-3 gün öncesinde şehit verdiğimiz polis haberini söylemek bile istemiyorum. Sosyal medyada bir yayındaki 20-30 saniyelik kesit popüler oldu diye anında biriyle ilgili tutuklama kararı çıkarmak, yani oğlum cidden aklım almıyor ya, aklım. Olayları incelediğimde delil karartma desen yok, kaçma şüphesi desen yok. Oğlum adam yurt dışı yasağı ve ev hapsini bile hukuksuz yargılanmasına rağmen kabul ediyorken hala daha içeride olması bana göre ne demek biliyor musunuz? Adalet yok demek. Açık söyleyeyim, hukuk dediğimiz şey herkes için eşit olmalı ki zaten olması gereken de budur. Suçluysa Doğru bir şekilde yargılama yapılır ama bu şekilde bir insanın özgürlüğünü kısıtlamak harbiden çok saçma ve salakça. Hele ki yakınlarının şu andaki durumunu hayal bile edemiyorum. O yüzden de Jahrein'in bir an önce serbest bırakılması gerektiğini düşünüyorum. Bu iş uzadıkça hukuk sistemine olan güven iyice zedeleniyor. Ha, olur da bugün buna sessiz kalırsanız yarın her birinizin sesi kısılabilir, benden demesi. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ne yalan söyleyeyim çok merak ediyorum. Açıklama kısmından sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin ve adios.